Herkese merhabalar. Bugün FX Plus'ta yatırım hesabınızı kontrol etmeniz için yapmanız gereken ayarları size anlatacağım. Sol üstte bulunan FX Plus menü butonuma tıklayarak ayarlar, alım satım ayarları kısmına geliyorum. Burada yatırım hesabınız hangi aracı kurum veya bankadaysa bunu seçmeniz gerekiyor. Ben örnek olması için en üstte bulunan A1 Capital'i seçiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken otomatik çıkış ve bekleme sürelerini ayarlayabilirsiniz. Eğer hesabınızdan çıkış olmasın, sürekli açık kalsın istiyorsanız buraları limit süreye göre en üstü seçmeniz gerekmektedir. Bu ayarları da gerçekleştirdikten sonra tamama basarak gerekli işlemi hazırlamış oluyorum. Daha sonra burada bulunan check-in işaretine tıklayarak artık benim hesap numarası, kullanıcı kodu, parola gibi bilgileri isteyen login penceremi açıyorum. Gerekli bilgileri girdikten sonra aşağıda risk bildirimini okudum, kabul ediyorum kısmında tıklayarak tamama basarak artık portföyünüze ulaşmış oluyorsunuz. Biz daha önceki videolarda da deneme amaçlı bir adet İhlas hissesi satın almıştık. Bununla ilgili isterseniz yine bir örnek gösterelim. Eğer benim elimde bir hisse senedi varsa zaten bunu portföy bilgilerimde görebiliyorum. Günlük yaptığım işlemlerde bekleyen, gerçekleşen ve iptal edilenleri görüyorum. Bakın burada gerçekleşen işlem İhlas Holding. Ben bugün aldığım için yeşil renkte gerçekleşti. Süresi, aktif maliyeti, gerçekleşen fiyatı, adedi, alım satım olup olmadığı ve hisse fiyatı ismi de burada yazmakta. Örneğin ben portföy bilgilerimden elimdeki hisse senetlerini görüntüleyip direkt buradan da satım yapabilirim. Sat diyorum. Direkt piyasa fiyatından satmak istiyorum işlem gerçekleşsin diye. Emir tipim de piyasa. Direkt satışa tıklıyorum. Tamam diyorum. Satış emrimiz gönderildi. Bakın İhlas hisse senedi gitti ve benim de artık portföyüm boşaldı. Günlük işlemlere geliyorum. Bakıyorum bir adet İhlas hisse senedi alışı ve bir adet İhlas hisse senedi satışı yapmışım ben bugün. FX Plus üzerinde birden fazla hesabını kontrol etmek istiyorsanız bununla ilgili de kısaca bilgi vermek istiyorum. Çek işaretinin bir yanında FX Trade butonuna tıklayarak hesaplar kısmına geliyorsunuz. Hesaplarınızda artık sizin yeni bir hesap kümesi oluşturmanız gerekiyor. Açılan hesaplar penceresinde sağ klik, liste ekle diyoruz. Buna bir kayıt ismi veriyoruz. Ben deneme diyorum. Şifresine de bir rakamına basarak şifre koyuyorum. Tamam dedim. Bakın artık burada deneme diye oluştu. Denemenin içine tıklıyorum.
Denemenin üzerinde tekrardan sağ klik yapıyorum. Hesap ekle diyorum. Benim biraz önce girdiğim şifreleri burada tekrar soruyorlar. Ben buraya tekrardan şifrelerimi girerek deneme hesap kümesine A1 Kapital'de bulunan hesabı ekledim. Bununla beraber ikinci bir hesabımı da eklemek istiyorum. Yine sağ klik yapıyorum. Yine hesap ekle diyorum. Bu sefer başka bir aracı kurumdan olabilir. Başka bir aracı kurumdan seçiyorum. Örneğin Ziraat diyorum. Ziraat yatırımda bulunan hesabı da ekledikten sonra bakın deneme kümesinin altında A1 Kapital ve Ziraat beraber gözüküyor. Bunları kapatalım. Örneğin geldim ben hesapları açtım. Baştan başlayalım. Hesaplar kısmını açtım. Denemeye tıkladım. Bakın A1 Kapital'de Ziraat de burada hızlıca gözüküyor. Çift klik yapıyorum A1 Kapital'in üstüne. A1 Kapital'deki hesabım Ziraat Bankası'nın üzerine çift klik yapıyorum. Ziraat Bankası'ndaki hesabım açılıyor. Ya da buradan hesap sekmesinden de Ziraat ve A1 Kapital şeklinde hızlıca geçişler yapabilirim.